Merhaba sevgili dostlarım, yedi Ekim iki bin yirmi beş Koç Dolunayı geliyor. Bu güçlü dolunay savaş çanlarını, diplomasi krizlerini, adalet arayışını ve toplumsal patlamaları gündeme taşıyor. Türkiye'de siyaset, meclis, mahkemeler ve ittifaklar çok sert sınavdan geçerken dünyada liderler arası çatışmalar ve beklenmedik krizler kapıda. Bu yayında Türkiye'ye özel nokta atışı kehanetler, dünya çapında savaş ve barış dengeleri, ekonomi, adalet ve toplum üzerindeki etkiler, hepsini bulacaksınız. yedi Ekim'de Koç burcunun on dört derecesinde çok sert bir dolunay gerçekleşecek. Terazi yükseleni bize gösteriyor ki dünya diplomasi maskesi takarken aslında perde arkasında savaş çanları çalıyor. Bu dolunay bireysel anlamda öfkeyi, toplumsal anlamdaysa adalet arayışını tetikleyecek. Türkiye'de meclis, mahkemeler ve ittifaklar çok sert gündemlerle karşı karşıya kalacak. Dünyadaysa savaş ve barış arasındaki ince çizgi giderek kaybolacak. Şimdi gelin bu dolunayın nokta atışı etkilerine birlikte bakalım. Koç terazi aksı, ben ve biz çatışması. Kendi çıkarlarını savunmakla ortaklık, diplomasi kurmak arasında büyük bir gerilim. Ay Koç'ta, Güneş terazide. Bireyler sabırsız, öfkeli, savaşçı. Devletler diplomasi masasında bile kılıçlarını saklamıyor. Yükselen terazi. Görünüşte barış isteyen ama içten içe savaşa hazırlanan bir enerji. Yüzde denge maskesi, içte çatışma var. Özellikle Orta Doğu ve Doğu Avrupa'da çatışmaların sertleşmesi. Sınır ihlalleri, beklenmedik askeri operasyonlar. Barış görüşmeleri yapılırken aslında perde arkasında silahlar hazırlanıyor. Dünya liderleri arasında sert söz düelloları, diplomatik krizler. Bir liderin aniden öfkeyle verdiği karar, küresel krize yol açabilir. Koç enerjisi, sokaklara çıkma, hakkını arama, protesto dalgası demek. Amerika, Fransa, Latin Amerika'da toplumsal öfke hareketleri yükselebilir. Ayrıca dünya genelindeki ülkelerde de bu protesto dalgalarını bu dönem içerisinde çok göreceğiz. Terazi yükseleni, adalet, hukuk, mahkemeler ön planda olacak. Uluslararası mahkemelerden kritik kararlar çıkabilir. İnsan hakları ihlalleri büyük davalara taşınabilir. Türkiye'nin komşularıyla gerginleşen ilişkiler, özellikle sınır hattında tansiyon. Diplomatik restleşmeler, askeri hazırlık vurgusu. Ancak telaş etmeyin, ülkemizde herhangi bir savaş görünmüyor.
Koç terazi ekseni, mecliste kavga, sert tartışmalar. İttifaklar dağılabilir, beklenmedik kopmalar olabilir. Yeni ittifakların zorunluluktan kurulması gündeme gelebilir. Türkiye'de Anayasa Mahkemesi, Y S K veya yüksek mahkemelerden kritik bir karar gündeme gelebilir. Toplumun adalet beklentisi daha da artacak, sokakta adalet sloganları duyulabilir. Özellikle gençler ve öğrenciler arasında eylemler, gösteriler. İşçi sendikaları veya kadın hareketleri güçleniyor. Dolunay Amerika'nın yedinci evini, yani dış ilişkiler, rakipler, ortaklıklar. Bu alanları çok tetikliyor. Bu hem içeride demokrat cumhuriyetçi tartışmalarını büyütecek hem de dışarıda düşmanlıkları artacak. Trump karşıtı gösteriler, anketlerde sert düşüşler ve güven krizi olabilir. Polis halk çatışmaları, ırk veya sosyal sınıf ayrımı temelli protestolar yeniden alevlenebilir. Orta Doğu ve Pasifik'te askeri restleşme. Amerika yeni bir gözü karalık hamlesi yapabilir, bir ülkeye ani operasyon gündeme gelebilir. Ve Rusya, Dolunay Rusya'nın dördüncü evini, yani toprak, sınırlar, iç güvenliği tetikliyor. Bu sınır çatışmaları toprak genişletme veya savunma amaçlı askeri hamle anlamına gelir. Rusya'da içeride muhalefet susturulmaya çalışılsa da halkın öfkesini kontrol etmek zorlaşacak. Yani demem o ki Rusya'da da bir halk hareketi bekliyorum. Protestoları bastırmak için sert önlemler gündeme gelebilir. Rusya enerji kozunu sert şekilde kullanabilir. Avrupa'ya karşı doğalgaz, petrol hakkı Avrupa'ya karşı doğalgaz, petrol kartını yeniden masaya sürebilir. Putin veya yakın çevresinden birinin sağlık, güvenlik veya suikast girişimiyle gündeme gelme olasılığı var. Ve Dolunay Çin'in ikinci evini yani para, finans ve ekonomi alanını zorluyor. Borsada dalgalanma, Çin ekonomisinde sert açıklamalar, belki de ekonomik savaş söylemleri gündeme gelebilir. Siber saldırılar ve teknoloji savaşları manşetlere taşınabilir. Çin bu dönemde dijital gözetim ve yapay zeka alanında büyük adımlarını hızlandırabilir. Çin'de halkın ekonomik zorluklara isyanı artabilir ama dışarıya yansıtılmadan bastırılacak. Amerika ve Tayvan'la ilgili yeni bir kriz. Çin'in askeri tatbikatlar veya gövde gösteri yapma ihtimali çok yüksek. Amerika'da sokak olayları, başkanlık tartışmaları aynı anda patlak verebilir. Rusya'dan sert bir askeri operasyon ya da sınır ötesi hamle gelebilir. Çin-Amerika arasında Tayvan merkezli kriz yeniden alevlenebilir. Enerji piyasalarında Rusya kaynaklı sert dalgalanmalar yaşanabilir. Amerika ve Çin arasında ekonomi teknoloji savaşı kızışır. Ve son olarak iktidar çevresinden ya da siyasi ittifaklarından kopmalar olabilir.
İktidar içinde ayrışmalar, beklenmedik istifalar veya yol ayrımları gündeme gelebilir. Türkiye için siyasi otoriteyi sarsan gelişmeler kapıda. Meclis ya da yargıdan çıkan kritik bir karar otoriteyi köşeye sıkıştırabilir. İktidar muhalefet çatışması çok daha görünür hale gelir. Uluslararası platformlarda iktidarın ismi, hukuk, özgürlükler ve insan hakları konularıyla gündeme gelebilir. İktidarın yakın ekibinden biriyle ani kopuş olabilir. Evet güzellikler, Koç Dolunayı bize bir kez daha gösteriyor ki gerçek adalet ve denge kılıç sallamadan gelmiyor. Önümüzdeki günlerde hem Türkiye'de hem de dünyada büyük hesaplaşmalara tanık olacağız. Bu süreçte en büyük gücümüz öfkeyle değil, bilinçle hareket etmek olacak. Lütfen unutmayın, gökyüzü yol gösterir, seçimse her zaman bizdedir. Gökyüzünün mesajlarını kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yayını beğenir ve yorumlar yaparsanız sevinirim. Görüşmek üzere.